Tamam derse.
Tipe bak tipe.
Hop. Üç tane yaramaz.
Sinirlendi çekti.
Sanki kamera yeni icat edilmiş ha.
Hadi bakalım.
Serdar, koçum benim.
Çok yaramazsın Serdar.
Zaten sürekli büyük olur şımarık. Barış.
Bak çekti baba.
Ha Oğuzcan.
Nasıl bir yere alacağım.
Tamam
İsmet evrim
Yeter yeter.
şimdi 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 tam aldım.
İsmet evrim geçirmiş evrim. Biraz siz.
Bak.
Tamam dur.
Dur.
Kalsın.
Oğluna da. Barış. Yarın oğluna da biraz yapayım.
Çekti baba tamam.
Ya bizim bizim
Serdar ne ki
Baba onu bana atsana.
Onur da düğün başladı, o öyle tırnaklarını yedi.
Onu bana WhatsApp'ta atsana. Onu bana versene, ben atayım Serdar'a şimdi. Ver ver. O gececi çalışıyor ya. Ya oğlum sen ne şeytansın.
De oğlum sen benim başımı ne kadar yakmıştın. Ben, beni çok sinirlendirdin, sen hepsini yere attın.
Şimdi önce sessiz olmuş.
Hmm. Ama bu telefon benim telefonum, sen bana.
Ee, benim babam bayağı zayıfmış o zaman.
Bana, bana açalım. Ben telefon açacağım oraya.
yirmi yıl önce İbrahim amca.
<laughs> Ben açacağım.
Sen telefonu iyi çekiyor mu, atıyor mu?
Sıcağı bravo. Hatta sıcağına dedi.
He?
Benim telefonda yap ona.
Hanifi abi ve Can Cansel.
Fena tabii yabancı kater hamiz.
Var, var mı Serdar onun? Serdar numarası var mı Serdar?
Var tabii, olmaz mı?
Oy canu canu canu.
Serdar da var. Serdar da var.
Canım şeker şeker.
Her zamanki gibi sakin.
Ne?
Benim telefonumda yap.
Canım şeker şeker.
Kızım parça değil
Hanifi abi şu anda hasta. Allah
Acil şifalar versin.
acil şifalar versin inşallah.
Tez zamanda iyileşsin. Aramıza katılsın.
Ha? Şöyle koparmıştır abi. Bizde ben lavuk iyisi.
Hmm.
Çok güzel.
Sende Serdar yok ki. Nerede var?
Serdar var ya o.
Nerede?
Serdar bana Facebook'ta devamlı.
Ha Serdar geldi.
Facebook.
<laughs> Tipe bak tipe.
Her zamanki gibi. Hop. Bilmiyorum, bir şey keşfetmiş herhalde Serdar.